Bugün beş Eylül iki bin yirmi Cumartesi günü, saat sabahın dokuzu. Burası Maltepe sahil. Dün gece bayağı yağmur yağdı. Şimdi hala bulutlar devam ediyor ama yağış yok. Yavaş yavaş sonbahar olduğunu anlamaya başladık. Oldukça serin bir hava var. Bugün yirmi iki derece civarında. Dün çok sıcaktı. Yani otuz derece civarında bir sıcaklık vardı. Şimdi yirmi iki dereceye kadar düşmüş. Bu Dragos tarafından Maltepe sahilden e, adalara baktığımızda şu karşıdaki büyük ada, daha sonra Heybeliada, sağında Burgazada ve en sağda Kınalıada görünüyor. Biraz sonra şu ilerideki gemilerin arkasında kalan parka yürüyeceğim. Gerçekten çok büyük bir park. Hani belki de Türkiye'deki en büyük park diyebilirim. Doldurma alanı ile yapılmış durumda. Yani özellikle sıcak günlerde, sıcak yaz günlerinde inip orada hava alıyoruz sandalyelerimizi atıp. Yani çok keyif alınan bir alan. Parkın bulunduğu alana geldim. Şimdi biraz parkın büyüklüğünü göstereyim. Burası mitinglerde kullanılan alan. En sonunda bir tane platform var. Özellikle bazı kalabalık mitingler burada yapılıyor. Ve buradan Küçükyalı'ya kadar bu park devam ediyor. Yani yürümeye kalksanız bir ucundan bir ucuna altı yedi kilometreyi buluyor neredeyse. Pandemi başladıktan sonra bu parka çok gelmeye başladık. Çok açık bir alan olduğu için rahatlıkla sandalyemizi koyup e, oturabiliyoruz. Yani çok geniş alan var. Özellikle ilerideki o ağaçlık alan. Biraz sonra oraya gideceğim. Orada bir de kedi sahiplenmiştik, besliyorduk. Adı da Kaplan. Şimdi gidip onu bulmaya çalışacağım. Bulursam videoya ekleyeceğim. Biraz aradıktan sonra Kaplan'ı buldum. Kaplan. Şöyle oturduğum yeri de göstereyim.
Yani sosyal mesafeye bundan daha iyi uyulmaz gibi görünüyor. Yakınımda kimse yok. Karşıda adalar da görünüyor. Kaplan da burada. Şimdi biraz daha destekleyeceğim onu mama için. Kaplan çok acıkmış. Bütün konserveyi döktüm önüne. Sonunda kaplana kendi sandalyemi de kaptırdım. Keyfe bak ya. Köpek sesi gelince hemen tedbiri elden bırakmıyor. Parkın içinde denize doğru akan dereler de var. Gerçi çok temiz görünmüyorlar ama kaplan tabii peşimden devamlı geliyor. Parkın otopark alanı çok geniş. Yani hiçbir zaman tam da olduğunu görmedim. E, günlük fiyatı dokuz lira otoparkın. Yani daha ucuz para da ödeyemiyorsun. Yani girdi çıktı yaptığın anda dokuz lira ödemek zorunda kalıyorsun. Şurada bir kafeteryası var Beltur'un. Yine yan tarafta bisiklet kiralama alanı var. Ona da baktım. Bir saati on iki liraya aile bisikleti kiralıyorsun. Yani dört kişiyle bu parkın içinde gezebiliyorsun. Bugün çok kiralayan insan yok çünkü hava kötü bayağı. Hem esiyor hem de sabah yağmurluydu. O yüzden o bisikletlerden kiralayan çok kişi görmüyorum. Genelde işte bu geçenler gibi tekli bisikletliler var. Kendi bisikletlerini bilenler. Park o kadar büyük ki parkın içinde karavanlar için yer bile var.
Karavanların olduğu bölgenin yanında velodrom var. Yani bisiklet pisti. Burada bisikletinizle hız yapabilir. Ya da şu karşıda gördüğünüz tümsek alanlarda değişik akrobatik hareketler yapabilirsiniz. Yani parkın içinde bu bile var. Bisikletlileri izlemek için tribün bile yapmışlar. Parkın orta kesimlerinde çocuklar için de çok fazla alan var. Şurası mesela kum üzerinde bir oyun parkı. İler, ileride tırmanmak için platformlar. Burada çok sayıda çocuklar için oyun alanı var. Kaydıraklar boş. Tırmanma alanları daha popüler galiba. Sahil yoluyla E beşin birleştiği ara yolun tam hizasında bir dere daha var. Şimdi onu gösteriyorum. Bu arada dere kirli ama ördek görüyorum ya. İki tane ördek gidiyor.
Yine bu devasa parkın içinde bir alan. Bu derenin yakınında da yine Beltur'un bir kafeteryası var. Oradan da ihtiyaçlar giderilebiliyor. Derenin denizle buluştuğu yer. Ucunda bir de mendirek var. Bayağı uzun. Bu kısmı da beton dökmüşler ama beton döktükten sonra martılar bütün ayak izlerini bırakmış. Karşıdan da bir tane ada vapuru geçiyor. Derenin bu kısmı oldukça temiz. Denize çok yakın olduğu için kirden tamamen arınmış gibi. Buradaki manzara bayağı güzelmiş. Mendireğin üzerinden çok geniş bir manzara görebiliyorsunuz. İleride Çamlıca Kulesi, bütün Anadolu yakası.
Park hala Küçükyalı'ya doğru uçsuz bucaksız devam ediyor. Bu büyük havuzun içinde su yok. Bu pistte çocuklar bisiklete biniyor ama aslında bu pist küçük araba yarıştırma pisti. Hani küçük maket benzinli arabalar olur ya, onları burada yarıştırabiliyorsun. Hatta tribünü bile var, aynı Formula bir gibi. Oradan da seyirciler izleyebiliyor. Pistin yanındaki ağaçlarda böyle değişik meyveler var. Muhtemelen yabani bir ağaç. Birkaç tane daha var yine yanında. Onlar da meyveleri dolmuş. Artık parkın sonlarına doğru yaklaştık. Bu kısımda genellikle spor tesisleri bulunuyor. Şurada bir tane halı saha var. Biraz sonra atletizm pistine de gideceğim. Otopark olarak yine buralar boş. İstediğiniz kadar yer bulabiliyorsunuz. Aynı şekilde en uçtan girip buraya da gelseniz bir ücret ödemenize gerek yok. Her tarafa park edebiliyorsunuz. Yalnızca çıkışta dediğim gibi dokuz liralık bir ücreti var otoparkların. Pandemi döneminde birçok takım bu atletizm pistini kullandı. Özellikle akşam güneş battıktan sonra takımlar burada çalışıyorlardı. O kadar kalabalıktı ki yani biz de geliyorduk buraya. Şimdi kimseyi görmeyince yadırgadım biraz. Çok büyük bir tesis. Ama şu an hani bir kişi yürüyor diyebilirim.
Bu tesisin yanında yine Beltur'un bir tane kafeteryası var. Oradan da gerekli ihtiyaçları karşılayabiliyorsunuz. Artık bundan sonraki son durağım, denizin kenarına gideceğim tekrar. Parkın artık son uç noktasında denizle birleştiği nokta. Parkın en son bölümü burası. Atletizm pisti bittikten sonra bir alan daha var. Yine yeşillendirilmiş. Yürüme yapabileceğiniz. Zaten yol devam ettiğinizde direkt en ucuna kadar gidebiliyorsunuz. Bugün altı Eylül iki bin yirmi. Dünkü çekimlerden sonra bugün yine parktayım. Ama bugün çok kişi var.